Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir şey göstereceğim. Diyelim P K X'de oynuyorsunuz. Bazı insanlar gıcıklık yaparak sizi buralara sokuyor ya. Hiç merak etmeyin. Ama yalnız parayla bu iş. Hemen size göstereyim. Şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan bebeği alıyorsunuz. Tamam mı? Bebeği aldınız. Birisi böyle şık sıkıştırdı mı? Dur ben hemen şuradan. Bir dakika. Arkadaşlar. Böyle oldu mu? Sıkıştırdınız mı? Buradan bebek kostümünüze giriyorsunuz. Hop çıkıyorsunuz. Sonra geri eski halinize dönüyorsunuz. İşte bu kadar basit. Ee, bunu böyle ya, yalnız bu da biraz pahalı. Haberiniz olsun. Kurtulmak için böyle bir yöntem var. Sizleri öpüyorum. Hoş, hoşça kalın.